Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyordum. Bir anda yanlışlıkla kendi hesabıma girdim. Yanlışlıkla kendi hesabıma, eski hesabıma girdim. En eski hesabıma. En eski. Yani bayağı eskide olan hesabıma girdim. Of. Ben de yeni hesap açacaktım. Aslında yeni hesabı açtım da yanlışlıkla eski hesabıma girdim. üç yüz üç yüz seksen. Şimdi kaç oldu bilmiyorum. O waffle'lar. Kaçıncı adım? Altıncı. Yok, altıncı adım. altı yüz yirmi şey mi? Arkadaşlar, eski hesabıma girdim. Ve eski hesabımda da kim vardı göstereceğim size. Bakın. Bunlar var. Ama en altta kralı var. Kit var.
Has it really come to this? Making everyone else look good.
Arkadaşlar, yanlışlıkla yemin ederim hiç böyle bir şey olacağını bilmiyordum.
Well done. Let's get physical. Physical.
Çok du- duygulandım ya. Eski hesabıma girdim. Telefonumdaki hesaba. Hadi be. Şunu aç. Arkadaşlar, çok mutluyum. Ama ne yapalım ben? Hemen hesabımı geçeyim. Hadi bakalım. Hadi be. Kostüm yok mu? Kostüm yok. Ama arkadaşlar, çok mutluyum yani. Eski hesabıma girdim. Çok mutluyum, çok mutluyum. Eski hesabım. Telefonumdaki hesabım bu. Şu anda. Eskiden adım Ömer'miş.
Where, where did that small red dot
Arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. <sighs> Aslında eski hesabımı açmaya çalışmıyordum. Ee, yeni hesap açmaya çalışıyordum. Açamadım. Aslında açtım yeni hesapta. Ah, ama şimdi eski hesabımı nasıl bilmiyorum.
All my nine lives Oh, did I smell tuna?
Ama bu yani babam bana babamın telefonuydu aslında. Benim eski telefonum. Babam bana telefonu vermişti. İşte onda en eski hesabıma girdim. Yani telefonu aldığımızda ilk oynadığım hesaba girdim şu anda.
Oh, did I smell tuna?
Kit'i de övülmüşüm. Çok iyi.
Live, love, laugh, and live.
Bakın zıpladım yerinde. Ay. Başka bir daha mı var? Tamam, o zaman alırız. Benim yerinde olsam ya, o, oraya girerdim.
Goats, goats, and goats.
Yok. Meow. Arkadaşlar es, eski hesabım nasıl girdiğimi hiç bilmiyorum. Ama şu anda çok duygulandım. İnsan böyle eski hesabına girer ya. Ya bu benim yeni hesabım mı bu? Bu sanırım evet.
Turbo time!
Bu şu an normal hesabım. Bu ne ya? Dur. Bir dakika ya. Hesap değiştir. Aslında bak başka hesabım var. İstanbul'u. Ömer Baba Pro hesabı da kilitli hesabım var.
Turbo time!
Tamam, İstanbul Ömer Baba Pro normal hesap. Bir dakika gene yapayım.
Come on, let's get physical. Physical.
Bak girdim.
You are gonna cry, aren't you?
Bir dakika. Hmm. seksen sekiz zaferim varmış. iki yüz altı üç üç oynama şeyim var.
You are stuck with me. Meow.
Miau. Tamam, İstanbul Ömer Baba Pro normal hesap. Benim şu yeni açtığım hesap nerede ya?
Neyse. Ben şu an normal hesabımdan de devam edeyim.
Let's go. Come on, zip zip.
Bak, bakın. Şu eski hesap. Bir dakika ya. Hesap değiştir. Ha bakın bu İstanbul Ömer Baba şu andaki hesabım. Diğer hesap nerede? Neyse ya. Ben bu hesapta da devam edeyim. Tek tek.
I bring you the gift of darkness.
Arkadaşlar çok mutluyum. Aslında yeni bir hesap daha açtım. Ama şu anda giremiyorum o hesaba. Nedense. Ya eski hesabıma nasıl girdim ben?
I am a creature of the night. Slice and dice.
Burayı diğer
Mortis, the mortal.
Mortis'e kötüyüm ya.
Mortis, bringer of doom.
Crow'u açacağım.
Let's settle this beef.
Hatta Crow'u açmamın ne nedenini gö- göstereceğim şimdi.
I smell a rat.
Bakın.
Let's settle this beef.
Crow'u açmamın nedeni şu. Bakın beş saniyede bunu öldürüyor. İzleyin. Öldü. Gördünüz mü? Aslında normal karakterlerde öldürmek çok zor.
Let's settle this beef.
Ama Crow'da kolay.
Let's settle this beef.
Ben şimdi şu eski hesapta bir kasılayım. Benim hesabım.
I bring you the gift of darkness.
Olmadı ya. Dur. Hep Star istiyor. Dur ne? Neydi ya? Şu.
İşte bu. Onu da iyi yaptık ve aslında oh vallahi bir yaptık.
Uh, where, where, where did that small red dot go?
Bunda da Leon'u açıyorum. Oh. Ama bunda da bayağı bir ilerlemişim. Bakayım bunda kaç karakterim var? yirmi altı. Yok, bunda az.
You aimed well and managed to miss the mark.
Diğer hesapta daha çok. Bu arada ben de gene mi var?
Making everyone else look good. Well done.
Arkadaşlar şu anda mutluluğumu anlayamazsınız. Haberlerden anlar. <laughs> Yok ya. Kapı etiketi gitmiş. Neyse uğraşalım. Hemen çıktı. Heyecan duruktaymış. Bana ne ya? Neyse arkadaşlar, video burada bitmesin. Şaka yaptım. Şunu da açacağım. Öyle video biteceğim. Kostüm gelsin. Bir tane miydi? Arkadaşlar ama eski hesabıma girdiğimi yemin ederim hiç bilmiyorum.
Has it really come to this?
Ben nasıl girdiğimi de bilmiyorum. Çok mutluyum ama. Sezon rekorum ve tüm zamanlarda zamanların rekoru aynı. üç yüz kırk altı, üç yüz kırk altı, üç bin kırk altı, üç bin kırk altı işte. Aga be. Bir de arkadaşlar benim şu kırık telefonum hala duruyor. Bir de Spike'la hızlı öldürmemiş deneyimde.
Spike olmaz ki. Spike'ın bir şarjı varmış. Spike sessiz. Şimdi üç iki bir. Bak Spike'la hızlı olmuyor. Bakın çok iyi yavaş ya. Neyse arkadaşlar. Hmm. Video burada bitsin. Bye bye.